Evet, merhaba. Şimdi de Python'da loop'larla yani döngülerle ilgili quizimizi, sınavımızı çözeceğiz. E, hemen başlayalım ilk sorudan. What's the purpose of range function in a for loop? Yani range fonksiyonunun for loop'undaki görevi, kullanımı nedir diye sormuş. Range'i bir hatırlayalım. Mesela şöyle kullanıyorduk. For i in range beş diyordum. Ben mesela print i diyordum. Bunu çalıştırdığımda bana sıfır, bir, iki, üç, dört diyordu. Range üç parametre alıyordu. Start, stop, bir de step. Bakın şöyle üç parametre alıyordu. Şunu yapıyordu bizim için. Start'tan başlıyordu. Stop'a kadar gidiyordu, iterate ediyordu ve step kadar adım atıyordu. Mesela işte ben bunun yerine bir dakika. Tamam. Ben bunun yerine bir, dört, iki deseydim birinci sayı, sayı birden başlayıp dörde kadar gidecekti. iki, iki gidecekti. Mesela bu, e, bunu ne yapabilirim? Mesela derim ki yani çeşitli işlemlerde biz bunu kullanıyorduk. Genelde listelerin üzerinde dönmekte kullanıyorduk. İşte diyorduk bir liste tanımlı. Len liste kadar falan diyorduk. Bu şekilde kullanıyorduk. Çok bunu uzatmayayım. Hem bir örnek daha gösterelim. Toplam eşittir sıfır deyip bundan başlayayım. Mesela toplam, şurada bir tane fazlamız var. Şu top bir tane burada ya. Range tamam. Toplam e, artı eşittir i diyeceğim. Bunun yazımında mı yanlışlık yaptık? Aynen, virgülle ayırıyoruz galiba. Doğru, tamam. E, toplam artı eşittir i deyip en sonunda mesela print i diye yazdıralım. Bakın üç çıktı. Neden? biri topladı. Ondan sonra e, iki atladı. iki atladı. bir, iki, üç. üçü topladı. dört olması lazım. Bize neden peki i'ye üç dedi? Şimdi onu düşüneceğiz. Toplam sıfırdı. bir artı bir, iki, üç, dört olması lazım aslında ama aa, bir dakika. Ha, i dedik çünkü en son ilk kaçta kaldıysa onu topladı. Toplam diyeceğiz. dört oldu aynen. Bu şekilde mesela kullanabiliyoruz. E, cevaplara bakalım. To create a list of numbers. Hayır. Yani liste yapmak için list fonksiyonu kullanırız. To define the start and end of the loop. Um, to define the start and end of the loop. To generate a sequence of numbers. To specify the step size of the loop. Şimdi step size'ını, yani aslında şunu yapar temelde, to generate a sequence of numbers bize sayılar üretir. Biz sayılar üzerinden for'la döneriz. Yani aslında range kendi başına yaptığı budur.
Ee, yani bu bunları yapıyor ama şöyle, aslında bu for'un içinde bizim kullandığımız için for'un yaptığı bir şeydi aslında teknik olarak. Range kendi başına bunu yapar. Aynen. For döngüsü içinde the range function is used to generate a sequence of numbers that can be iterated. Yani for e, döngüsü içinde üzerinde iterate edip dönebileceğimiz bize e, diziler üretir. Sayı, sayı dizileri üretir. Range function'ı. İkinci soruya bakalım. What's the purpose of the enumerate function in a for loop? Şimdi enumerate fonksiyonunu bir görelim beraber. Ondan çok bahsetmedik. Önemli bir fonksiyon. Gene zip ve map gibi fonksiyonlarla birlikte. Mesela benim bir listem olsun. Liste içinde bazı değerlerim olsun. Arda, Erdem, Mahmut olsun. Şimdi bunlar mesela diyelim ki niye böyle bir hata? İfade bekleniyor. Tam ifadeyi verdim. Şu niye hata aldım anlamadım. Arda, Erdem, Mahmut. Tamam. Şimdi diyelim ki ben bu liste üzerinde bir işlemler yapacağım ama şöyle mesela bunların sırası benim için önemli diyelim. Hem indekslerin, yani liste içindeki konumlarını hem de değerleri birlikte almak istiyorum. Bu durumda şöyle bir fonksiyon kullanıyorum. Enumerate diyorum. Mesela bunu nasıl kullanayım? Diyelim ki dizim diyeyim. Enumerate diyorum. Liste diyorum. Bu bana aslında bir tuple dönüyor. Enumerate ne yapıyor? Buradaki e, tüm verileri indeksleriyle işleyip bana bir tuple olarak dönüyor ama ben buradaki tüm öğeleri almak istediğim için bunu bir liste çevireceğim. Bu şekilde kullandığımda bana tuple'lardan oluşan, yani demetlerden oluşan bir e, dizi verecek. Bakın şöyle. Mesela sıfırıncı öğe Arda, birinci öğe Erdem, ikinci öğe Mahmut gibi bana böyle bir dizi verdi. Biz bunu loop'larda da şu şekilde kullanıyoruz. Mesela for e, diyelim ki index ve değer in e, şey diyorum, enumerate liste diyorum. Bu bana daha demin böyle bir liste vermişti ya, içinde tuple ve işte tuple içinde iki tane değer olan. Böyle dediğim için bana şimdi tuple'ların içine girecek index ve değer çiftlerini bana verecek. Ve mesela burada print index ve değer dediğimde bana hem indeks hem de değeri birlikte verecek. Bakın Arda, sıfır Arda, bir Erdem, iki Mahmut. Enumerate'imiz kısaca indeks ve değerleri birbiriyle bütünleştirip kullanmamızı sağlıyor. Yani bir listedeki mesela tüm değerleri indeksiyle birlikte görmemizi sağlıyor. Enumerate function'ın loop'taki işlevi nedir? To create an enumerated list, to generate a sequence of numbers, bunu range yapıyordu üstte. To iterate over two lists simultaneously, simultaneously, to access both the index and the value of elements in iterable. Diyor ki hem indeksle hem de value'suna, değerine iterable, e, işte iterable bir şekilde hem Elements'in işte aynen hem value hem de indekse ulaşmak için kullanılır. İşte iki listeyi beraber e, dönmek için kullanılır. İşte sayı dizisi oluşturmak için veya enumerated list oluşturmak için. Şimdi enumerated list oluşturmak için biz listle birlikte kullanıyorduk ama e, for loop'unda bizim için enumerate fonksiyonunun yaptığı şey hem indeksi hem de şurada yaptığımız gibi hem indeksi hem de value'yu, değeri e, iterable bir şekilde bizim ulaşabilmemizdir. Şimdi üçüncü soruya bakalım. How can you iterate over a string in reverse order using a for loop? Yani for loop'unu kullanarak bir string'i nasıl e, tersten yazabiliriz? Dönebiliriz. Şimdi for char in reverse string. Şimdi bunu görmüştük. Reverse fonksiyonu bizim için string'i tersine çeviriyordu. B şıkkında slicing işlemi yapılmış. Bununla da aslında tersine çevriliyor. String nokta reverse. Bu şekilde bir kullanım direkt yapmıyoruz. String değil. Burada değişken alması gerekiyor. Reverse iteration is not possible on strings. Yanlış. Reverse çevirebiliriz ama B niye olmuyor? Bir deneyelim şimdi bunu. Ee, mesela şey diyelim. For i in reversed R'da diyeyim. Print i dediğimde bana tersten Adra yazması lazım. Bunu yazıyor. Bunda sıkıntı yok. Ama Arda eksi bir niye olmuyor? Bunun da olması lazım. Bu da oluyor. Soruda bir hata olabilir o zaman. Ya bence beş şıkkı da oluyor. For char in string. Hmm. Bence bu da oluyor yani. Niye böyle yazmışlar bilemedim ama reverse kullanılır. Bu da kullanılır ama. Neyse, bunu eğer hani yakalayamadığım bir hata yakalayanlar yorum yazabilir. Bence o da olur yani. What will the following code output diyor. Numbers üç yedi iki sekiz beş for e num in enumerate. Şimdi bu aynısını gördük. Ne yapıyor? sıfır üç bir yedi üç iki dört sekiz beş beş bunları eşitleyecek. Eşleyecek. Bu dört beş olacak, tamam. Ve diyecek ki i eşit eşit num'sa break. Değilse de print numarayı yazdır diye başlamış. Mesela sıfır ile üç eşit mi? Değil. O zaman print num üçü yazdır. E, bir ile yedi eşit mi? Değil. O zaman yediyi de yazdır. iki ile iki eşit mi? Eşit. O zaman burada döngüyü bitiriyorum. üç ve yedi yazmış oldum. Aynen öyle. Şuna bakalım. What's the purpose of the else clause in a for loop? Else'in görevi nedir for loop'ta? Else şunu yapar. Döngü normal bir şekilde biterse, yani içinde break anahtar kelimesi kullanılmadan biterse else bloğu o zaman çalıştırılır. To execute code when the loop is terminated normally. Yani for loop, pardon, döngü normal bir şekilde biterse e, kodu çalıştır. Bu olacak doğru seçeneğimiz. Bir dakika, hapşurmam lazım.
What will the following code output diyor. For char in hello, if char eşit eşit L'ye eşitse break diyor. Değilse bize char'ı döndürmemizi istiyor. Şimdi bunun üzerine iterate edelim. Önce H'yi alır. L'ye eşit mi? Değil. O zaman yazdır. H yazdı. E'yi aldı. Onu yazdırdı. L L'ye eşit. Burada break ile bitiriyor. Yani biz sadece H ve E'yi yazmış oluyoruz. What will the, what will the following code output? Numbers tanımlamış bir, iki, üç, dört, beş. For e num in enumerate numbers demiş. Yani sıfır, bir, sıfır, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş olacak. Şimdi i ikiye tam bölünebiliyorsa, i çift sayı ise devam ediyoruz, yazdırmıyoruz. Eğer yani indeks eğer çift sayı ise yazdırmıyoruz. İndeks tek sayı ise bu sefer sayıyı yazdırıyoruz. Şimdi indeksin tek sayı olduğu yer sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, dört diye gittiği için sıfır, bir. Bunu yazdırıyoruz, bunun değerini. iki, üç, dördün değerini yazdırıyoruz. Sonra burada çift olarak bitiyor zaten. Bize iki ve dördün yazılması lazım. iki, dört. What will the following code output diyor. Numbers tanımlamışız gene. For e in range len numbers eksi bir, eksi bir, eksi bir demiş. Print numbers e end demiş. Tamam, şuna bakalım. Range e, len numbers, numbers'ın büyüklüğü kaç? üç, dört, beş. beş eksi bir, dört. dört eksi bir, eksi bir olacak şekilde. Şimdi bunu bir derleyicimizde bir çalıştıralım. Şunu kopyalayayım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Orada inceleyelim. Aynen. Şimdi bu neye karşılık geliyor? dört eksi bir, eksi bire karşılık geliyor. Eksi bir ne yapıyordu? Bizim tersten gitmemizi sağlıyordu. Şimdi bunu çalıştırırsak ve numbers'ın buradaki indeksini yazmış olacağız. beş, dört, üç, iki, bir şeklinde çıktı bize. Şimdi e, dört çıktı. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört olarak buradan bizim için çalışmaya başladı. Yani dörde kadar. Eksi birinci indeks, eksi birinci indeks beş oluyor. Ee, aynen. Burası oluyor. Ve eksi bir şeklinde gidiyoruz. Bu bizim indeksimizi istemiş. Şimdi bir dakika, bu nasıl oluyor? Biraz kafam karıştı benim. Ee, şura dört oldu. Eksi bir, eksi bire kadar gitti. Buradan başlayıp buna gitmesi lazım. sıfır, bir, iki, üç, dört. Buradan başlayıp Eksi bire gitmesi lazım. Yani buraya gitmesi lazım. Şöyle yapıyor galiba. dörtten dördü aldı. dördü yazdırdı. E, bir eksiltti. üçü yazdırttı. iki yazdırttı. bir yazdırttı. sıfır yazdırttı. sıfırıncı indeksi dahil, yani eksi birinci indeksi dahil etmiyor. Burada bitiriyor. Yani buradan buraya gitmiş oldu. O yüzden beş, dört, üç, iki, bir diye yazdırdı. Aynen, tamam. Böyle üzerine inceleme yaparak da mesela o an karışık gelse de halledebilirsiniz. O zaman beş, dört, üç, iki, bir. Aynen, bu da doğru cevapmış. Yani ters sıralamayla bize yazdırdı. How can you iterate over the indices and values of a list using a for loop? Şimdi ne diyor? Indices yani indeks ve değerleri beraber iterate edebiliriz. Nasıl edebiliriz? Ne kullanarak? Şimdi bu indis ve value kelimelerini bir arada gördüğümüzde bizim aklımıza enumerate gelecek. Yani diyeceğiz ki for e value in enumerate list. Ki buralara bakalım. Index value in list, list dersek yani böyle şimdi liste tek düz bir veri aldığı için e, index ve value bize hata verir. Index in, in list index veya for value in list values. Ama bizde demiş ki index ve value'leri beraber almamız lazım. Böyle bir durumda biz enumerate kullanmamız gerekiyor ki iki değişken de kullanabilelim. How can you iterate over a tuple using a for loop? Tuple'da nasıl dönebiliriz? Tuple nasıl iterate ederiz? Çok basit. For element in tuple. Ekstra bir şeye ihtiyacımız yok. Bu şekilde direkt kullanabiliyoruz. Bu tuple'daki tüm elementleri bize sıra sıra verir. Mesela deneyelim istiyorsanız. Tuple'cık diyeyim. Buna da mesela işte bir, iki şöyle bir şeyler yazayım. Mesela diyeceğim ki print, yok pardon, for i in tuple'cık. Print i dediğimde bu bana hepsini dönmem için gerekli imkanı veriyor bakın. on birinci soru. What will the following code output for i in range üç, for j in range iki, print ij. Şimdi bu daha önce gördük iç içe döngüler. Ne yapacak? Şimdi ilk i'yi sıfırdan başlatacak. Sonra j'yi bitirene kadar devam edecek. sıfır, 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 bir, ikiyi dahil etmiyor. Sonra yukarı çıktık yine. bir, sıfır, bir, bir. Sonra yine yukarı çıktık. iki, sıfır, iki, bir. Bu şekilde altı kere biz iki, üç çarpı ikiden altı kere biz döngü döndürmüş olduk. Yani iç kısım altı kere çalışıyor. Burası da üç kere çalışıyor. on ikinci sorumuza bakalım. What's the output of the following code? Total'ımızı başta sıfır eşitlemişiz. Total diye bir değişken integer değer tutuyor. For num in range birden altıya kadar gitmişiz. Total'i num'la toplamışız. Yani total her seferinde artıyor. Önce bir ile topladık, iki ile topladık, üç ile topladık, dört ile topladık, beş ile topladık. altı dahil değil, unutmayın. End kısmı dahil olmuyordu. Toplamda en son bir, iki, üç, dört, beş toplayınca on beş olarak cevabımızı buluyoruz.
What's the purpose of a for loop in Python? For loop'un işlevi nedir Python'da? E, bir diziden veya dönülebilir iterable herhangi bir öğeden e, üzerinde dönmek ve işlemler yapmak. Cevabımız B. What will the following code output for i in range beş? beşe kadar yazdıracağız. sıfır, bir, iki, üç, dört. beş dahil değil. Yazdırıyoruz. Basit soru. How do you iterate over the characters of a string using a for loop? Gene tuple gibi biz stringlerimiz de iterable öğelerdir. Stringlerin üzerinde dönmek için herhangi bir ekstra yapı kullanmamıza gerek yok. For char in string deyince direkt her harfin üzerinde biz dönebiliriz. What is the significance of the break and else combination in a for loop? Bunu daha önceki videoda konuşmuştuk. Eğer break anahtar kelimesi kullanılmadan bizim döngümüz biterse e, o zaman else kısmı çalışır. Ancak eğer döngü içinde break anahtar kelimesi çalışırsa o zaman else kısmını okumadan bizim döngümüz çıkar. on yedinci soruya bakalım. How can you iterate over the keys and values of a dictionary using for loop? Şimdi hem key ve value'leri üzerine nasıl döneriz? Şimdi bizim üç tane bunun için bir metodumuz var. Items, keys and values. Value sadece değerleri döndürür bize. Key sadece anahtarları döndürür. Items ise bize iki çifti de döndürür tuple olarak. O yüzden biz bu items metodunu kullanıyoruz. Bakın, for key value diye de ikisini birlikte alabiliyoruz. What's the purpose of the pass statement in a for loop? Şimdi pass statement e, şunu yapar Python'da. Biz bir kodu yazarken şimdilik o kısmı okuma, ben o kısmı daha sonra yazacağım anlamına gelen pass'i kullanırız. Mesela ben class ile ilgili ders anlatırken pass'i kullanmıştım. Hani daha sonra yazacağım, şimdilik hata verme. Orada daha yazmadım ama yazacağım. Hatasız bir şekilde şimdilik oraya atla anlamına geliyor. Ee, ne diyor bakın. Loop'u bitirmek değil. Ha, to do nothing. Hiçbir şey yapma ve next iteration'a devam et. What is the difference between a for loop and while loop? Şimdi for e, şunu yapar. Bir iterable öğe vardır. O bitene kadar döner. Ama while'da bir condition, yani bir şart vardır. Mesela while i küçüktür beş yazarız diyelim ki. O şartı sağladığı sürece while sürekli çalışır. Şıklara baktığımızda A şıkkında for loops iterate over sequence while while loops run based on a condition. While loop bir koşula bağlı çalışırken dizilerin üzerinde for loop döner. Şimdi for, for'la yapılan bir işlem while'la da yapılır. Bunda bir fark yok ama böyle küçük bir çalışma farklılığı var.
What's the purpose of continue keyword in a for loop? Continue e, atla demektir. Beni görürsen atla, döngüyü bir adım sonrasına git demektir. E, to skip the remaining code and move to the next iteration. Aynen, gördüğümüz an altına atlarız. Bir sonraki iteration'a, yani bir sonraki döngü adımına biz gideriz. How can you iterate over the elements of a list in reverse order using a for loop? E, liste öğelerini nasıl tersten yazarız? Using a negative step in a range function. Bunu da yapabiliriz. Bunu da yapabiliriz. Bunları yapabiliriz. Reverse function niye olmuyor, bir dakika. Tam onu yapabiliriz, evet. Reverse onda kullanılmıyor muydu? Bir bakalım. In reversed iteration istem diyeyim mesela. E oluyor. Bu sorular galiba hatalı. Yukarıda da bir tane hatalı yakalamıştık. Ya da kaçırdığım bir şey varsa siz yazın yorumlarda. İkisi de olur bence. Bunu da kullanırız, bunu da kullanırız bence. Um, what will the following code output? I range üç demiş. Bu soruyu görmüştük. sıfır bir iki. In a for loop, how can you access both the index and the value of each element in a list? Hem indeks hem değere erişmek istiyorsak enumerate function'ı kullanıyorduk. A range function typically used in a for loop. Nasıl kullanılır diyor range function. Range function üç argüman alıyordu. Start, end ve step. Buradan başlayıp buraya kadar gidiyordu ve şu kadar, yani her adımda ne kadar sayı atlanacağını step'te giriyorduk. Evet, testimiz burada bitmiş. Aslında bayağı güzel şeyleri tekrar ettik. Bir sonraki videoda görüşürüz.